Evet, Paterson'ın meşhur Sultan Bakery'si Wayne şubesini açtı. Açılışa özel A B D Post okurlarına çekilişle kahvaltı hediye edecekler. Şimdi size bu güzel mekanı tanıtmak istiyorum. Ben hayran kaldım. Çünkü bakın dekorasyon tıpkı böyle eski saray muhallebicileri gibi İstiklal Caddesi'nin eski otantik, e, kafelerini andırıyor. Eskiden tabii kafe kavramı yoktu, muhallebiciler vardı. Hem modern, bakın şöyle endüstriyel çok şık bir tavan, şık avizeler ama bir yandan da şöyle mermer aynalar, aplikler. Oturma dekoru çok hoşuma gitti. Koltuklar aşırı rahat. Yani, e, dekorasyonda çığır açmışlar. Gerçekten Amerika'da ben böyle bir yer görmedim şu ana kadar. Hem bizim Türk kültürünün geleneksel otantik muhallebici kafe kavramını taşımışlar. Hem de çok, e, modern ve gençlere de hitap eden bir mekan tasarlamışlar. Önce şöyle ortada bakın iki tane zeytin ağacı var. Şöyle bir göstermek istiyorum mekanı. Çok hoş bir tasarım. Her zamanki gibi dolup taşıyor ve yabancılardan özellikle tam puan almış burası. Çalışanlar çok güler yüzlü, her zamanki gibi çok güzel hizmet veriyorlar. Ortada iki tane zeytin ağacı var. Buna bayıldım ben. Ortamı çok sıcak bir hale getiriyor. Evet, Sultan Bakery'nin bu meşhur kahvaltı tabağını bilenler bilir. O daha da genişlemiş. Bakın şu waffle'ları bir göstermek istiyorum. Asıl şu avokado tostu. Efsane bir tost. Çok güzel kıymalı talaş böreği, simit. Ondan sonra burada bal kaymak, Nutella ve reçel çeşitleri. Su böreği olmazsa olmaz Türk kahvaltısı. Kavurmalı yumurta, menemen. E, tabii ki Türk çayı, demleme Türk çayı. İki A B D Post okuruna çekilişle ikişer kişilik kahvaltı hediye etmek istiyor Sultan Bakery'nin sahipleri. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Hiç durmayın, hemen bu postun altına üç arkadaşınızı etiketleyin. İki kişi kurayla kazanacak, ikişer kişi kahvaltıya geleceksiniz. Hemen bu postu beğenin, üç arkadaşınızı etiketleyin. Bu sayfayla Sultan Bakery'nin Instagram hesabını takibe alın. Hoşça kalın.